Yakalanır mı, gösterir mi bilemedim.
Bu Dilara Hakan Sabancı'yla da aşk yaşamış.
Aa, ben onu duymamıştım.
Oo.
Nasıl kaçmış?
Bizim tepkiler evet gerçekten öyleymiş.
Ne zaman? Hande Erçel'den çok önce mi?
Hande Erçel'den önce zaten Hande Erçel'den öncesi ve sonrası ikiye ayırıyoruz Hakan'ı.
Evet, çünkü Hande Erçel'le çok uzun süre birlikte oldu.
Evet, evet.
Bu arada Dilara ile bence Hande Erçel'in tarzı biraz benziyor birbirine. Şu an yakaladım. Hak 2022 mi Olcaycığım? Yani böyle bazı erkekler <laughs> hayatına giren adamlara baktığın, kadınlara baktığın zaman genelde aynı proporsiyondaki kadınları seçerler.
2022 yılında olmuşlar.
Onların da öyle bir şeyi var gibi geldi şu an bana.
Ay Doğukan'a bak ya, anında fotoğrafını da buldu.
Neymiş bakayım?
Bayağı yan yana güzel fotoğrafları var. Hakan'a harcamışlar.
Yalnız evet, bu fotoğraf çok fena.
<laughs> Hakan'a harcamışlar Firdevs Hanım.
Yalnız Dilara'nın buradaki dekoltesi.
Ama Dilara çok dekolte giyiyor zaten. Ya benden eksik kalmıyor.
Yani Hakan Sabancı'nın
Bana da yazmışlar kokteyle giderken yayına uğramış.
<laughs> çok beğendim onu.
Ne yapayım, akşam giyemedim, giyeceğimi burada giydim.
Hakan Sabancı normalde böyle şeylere tepki verir gibi düşünüyordum ben. Yani ne bileyim.
Merve Boluğur'u hatırlamıyor musun? Hakan Sabancı'nın şapkasıyla, tişörtüyle, gömleğiyle çıktı.
Gerçi doğru. O konularda haklısın.
Yani Hakan çok çapkındı.
Biraz değişik bir çizgisi var.
Hande'yi buldu, duruldu. Sonra bilmiyoruz, şu an daha hiçbir haberin kulağımıza gelmiyor.
Şu an o şapkayı ve tişörtü hatırlattı ya, bütün dikkatim <laughs> dağıldı. Her şey dağıldı.
Evet, evet, evet.
Doğru ama doğru. Bazı şeyler bak unutuluyor. O kadar hızlı yaşanılıyor ki hemen arka plana atılıyor.
Hatırlatılıyor. Evet.
Yani ne diyeyim, ne vardı bu veteranın içinde başka? Rafet El Roman'ın kızıyla beraber kafede karşılaşmış arkadaşlarımız. Kıyafet konusunu bir kez daha konuşmuşlar. Karışırım ben demiş. Söylüyor zaten kostüm konusunda.
Karışıyor. Kız açıklama yaptı.
Çıkamadı.
Klipte bile karıştı dedi.
Evet.
Önümü örttü, üstümü örttü dedi.
Aynen. Yani sonuçta güzel bir baba kız ilişkileri var. Bak erken baba olduğu için mesela bilmesek yani yaş farkları bile çok görünmüyor, anladın mı?
Güzel. Ama Rafet'le ilgili çok dedikodular duyuyorum ya.
Kötü manada mı? Sevgili mi?
Nişantaşı'nı vallahi sürekli kahveye çağırıyormuş herkes.
Ay biri de öyle yapmıştı. Söylemeyeceğim şimdi.
Kim o?
SS.
He.
Öyle.
Selami abi. <laughs>
<laughs> Ona mesela gerçekten üzülmüştüm. Gerçekten üzülmüştüm.
Ya o çok tatlı. O herkese sohbet ediyor ya. Beni de görünce bir saat vallahi konuşuyoruz. Bir de espriler yapar sürekli Selami abi.
Ben orada başka hani gerçekten üzülmüştüm. İçime oturmuştu. Bak aklıma geldi, yine ağzımdan çıkıverdi.
Evet. Rafet Erroman da şey yapıyormuş böyle Nişantaşı'nda orada hem böyle stüdyo tarzı da evi varmış. Orada işte <laughs> albüm çalışmaları. Ya kahveye çağırıyormuş ama tabii tanıdıklarını yani öyle sokaktan geçen değil.
Gel bir kahve mi? Neyse canım, flörtöz diyelim.
Rafet çok çapkınsın bak.
Bak yılmıyor da.
Geliyor haberlerin.
Bak yılmıyor da. Mesela bazı erkekler durulur. Hiç durulmuyor demek ki.
Rafet evlenir bile.
Bence de o enerji var onda.
Evet. Ama şey gitmiş bak, estetik vardı ya bir ara.
Ay o botokstan zaten uzak dursun.
O botoks gitmiş. Sadece gözaltı mor. Onunla da ilgili bir işlemler yapılabilir sanki.
Bence kronik bir morluk var onda. Bir ara yoktu, tekrar başlamış.
Evet. Evet.
Fatih Ürek'le de ilgili bu arada ekranda olduğu için söyleyelim. Durumu stabil, dualarınıza hala ihtiyacı var.
Maalesef.
En kısa zamanda sağlığına kavuşacağına inanıyoruz. Zaten sen menajeriyle çok sık diyalog halindesin.
Ben evet
Bir gelişme olursa
sürekli Mert'e mesaj atıyorum.
Her gün mesaj atıyorum Mert'e. Her gün Mert'cim durumda inşallah güzel bir haber versin, güzel bir haber versin. Hep de stabil diyor.
İnşallah iyi haberler alırız.
Yani vallahi bekliyoruz. Dualarımızı esirgemeyelim. Bütün şifa bekleyen hastalara Allah yardımcıları olsun.
Amin. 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 Son durum uyutulmaya devam ettiği sadece uzun bir süre oldu.
Evet.
Güzel haberler, mucizeler her zaman hayatımızda var. Ben sağlığına en kısa zamanda kavuşacağına inanıyorum. Rihanna'nın moda markası batmış ya. Şoka girdim ben.
Çünkü çok makyaja, kozmetiğe ve çocuklara kendini ayırdı.
O kadar doğurunca.
Evet, o kadar doğurunca ne zaman baksak doğuruyor, hamile şey gibi.
<laughs> O kadar doğurunca
Burak Özçivit'in çocukların doğum günü kutlaması gibi doğuruyor vallahi bizimki.
<laughs> 36 milyon dolarla batmış. Onu çok etkiler mi 36 milyon dolar?
Ama ne olacak?
Yani iki konser parası onun için yani.
İki tane daha ürün çıkartır.
Evet. Ürünleri bu arada tamam vereceğiz Hakan Sabancı.
Muhteşem.
Ürünleri, makyaj malzemeleri ayrı.
Çok güzel.
Sendeki orucunu gidip alayım bugün dur.
Bu arada küçültmeye gitmiş. Yani tam batmamış.
Tamamen iflas etmemiş.
Evet, yani küçültmeye gitmiş.
Ha.
Bazı markalar hani ne kadar büyürsen o kadar hani zarar ve ziyan oluyor ya. Küçülürsen de bir şekilde devam ettirebilirsin. Küçülmeye gitmiş. Cevap verdi Rihanna, dedi ki lütfen dedi adıma düzelt dedi.
Yaşar da bana dedi ki Nurtuğba sen kendine gel lütfen, 36 milyon lira ne, 36 milyon dolar ne oluyor biliyor musun dedi. 1,5 milyar.
Hayatım biz evet yani biz onun için düşünüyoruz.
Onlara göre az. Onlara göre az.
Yoksa bize ne?
Evet, bize çok. <laughs> Bize çok.
<laughs> Nasıl göremeyeceğiz o parayı?
Bize <laughs> neyse bence herkes anlamıştır. Bir vefat haberimiz var. Neşe Aksoy 62 yaşındaki Yeşilçam'ın yıldızlarından hayatını kaybetti.
Ya Allah rahmet eylesin.
Tüm sevenlerinin sabırlar diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Çok genç yaşta kaybettik yine.
Çok. Kanserle mücadele ediyormuş.
Evet.
Bu ne lanet bir hastalık ya. Gerçekten hayatında ve ailesinde bu süreçten geçmeyen yoktur muhakkak ama yani böyle söylüyoruz, lafta kalıyor. Hayatımızın tadını çıkarmamız lazım. Günün ne zaman biteceği belli değil.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Peki ne vardı başka? Ah, Hakan Sabancı ile Dilara'nın fotoğrafını bulmuşlar. Onu verelim.
Aa, versenize.
Onu verelim hemen. Video mu? Hadi onu da verelim.
Bir de video var. Oo.
Bulmuşuz hemen. Sesi vardır herhalde.
Üzerine
Ha,
Hayırlı olsun.
konuşuyoruz.
görüntü.
Nasıl?
Hakan gidiyor.
Nasılsınız Hakan Bey?
İyi, sağ ol, sen de öyle.
Teşekkür ederim. Uzun zamandır yazılıyordu, arkadaş olduğunu söyleniyordu ama bugün de birlikte gördük.
Evet, arkadaşımız. Aynen. Arkadaşımızın da doğum gününe geldik.
Hı hı. Ama ilişki haberleri çok çıktı.
Yok, öyle bir şey yok. Arkadaşız. Arkadaşımızın da doğum gününe geldik. Tamam.
Peki arkadaşlık aşka dönüşebilir.
Teşekkürler.
2022'ymiş.
Ay bana hiç arkadaşlık geçmedi.
Arkadaşız derken sıfır.
<laughs> Ya Hakan olduğu için geçmedi.
Yani bence onlara da geçmemiştir.
Dilara da bakma fena değil yani. Çapkın.
Yani ben onun artık mercek altında benim.
Ya çapkın demeyeceğim. Kadına çapkın deyince benim hoşuma gitmedi ya.
Ne diyelim? Şıp sevdi. O da değil.
O da değil.
Aradığını bulamadı. <laughs> Aradı bulamadı.
Bilemedim şu an. O kelimeyi bulamadım.
Aranan kişiye ulaşılamıyor.
Burada arkadaşız demişler ama yani sonuçta birlikte oldukları herkes tarafından biliniyor yani baktığımızda.
Yani evet bayağı isimleri, hayır. Bu kadar isimleri çıkıp da yan yana görüntü vermeleri enteresan. Değil mi?
<laughs> Tabii.
Üzerine üzerine.
Neyse geçmiş geçmişte kaldı. Sayfa kapanmış orada.
Evet. Önümüzdekilere bakalım.
Evet, her iki taraf için de hayırlı kısmetler.
İbrahim Erkol'u, ay neydi? İbrahim Çelikol, Ay Erkal'la Çelikol'u birleşince ne oluyormuş?
Kim? Çelik Kol. Ay biz onu verelim verelim. Erkol.
Erkol oluyormuş.
Tövbe tövbe.
Allah rahmet eylesin İbrahim Bey'den.
Bizim dilimize sürçmelerine alıştılar bence.
İbrahim Çelikol bizi paylaşmış sayfasında yanlışlıkla.
Bak çok güldük sabah. Ekip arkadaşlarımızdan Aslı paylaştı bizimle. Dedi ki İbrahim Çelikol sizi retweet etmişti. Yani repost etmiş dedi.
Şu arkaya gel, dur göstereceğim bir dakika.
Şuradayız. Yalnız diğerlerine bak.
Bak bak bak. Bak bu var ya, bu çok kötü bir şey.
Ay.
Şuradaki tuş var ya. Şimdi İbrahim'den örnek veriyoruz. Hanımlar, beyler. <laughs> Sosyal medyanızı elinize alıyorsunuz, telefonunuzu. Şu tuşa basmıyorsunuz. Basınca patlıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Bak bu adamı niye mesela yanlışlıkla beğenme yerine
Bu ne? Yani keşfetine düştü de yanlışlıkla elimi çarptı acaba?
İbrahim böyle mi olmak istiyor?
Sebep? Ay mümkünse olmasın.
Sonra biz varız. Benim peruklu halim var. Bir de İbrahim lütfen en kötü fotoğrafını şey yapmışsın, değiştirmişsin onu ya.
Bu pazartesi mi? Ve kaldırmamış da bu arada.
Peki bu İbrahim Kutlay niye burada?
Duruyor.
<laughs>
Hiç bilmiyorum ki sosyal medyanın farkında mısın? İbrahim Bey rica ediyoruz bir kontrol edin. Bu ne hal?
İbrahim Çelikol patladı.
<laughs> Bakayım.
Ya biz ne yapıyoruz burada?
Bir de bizim hiç fikrim yok.
Biz niye buradayız? Neden bizi koydun? Biz Birce ile İbrahim'le mi ilgili konuştuk o gün?
Konuşmuşuzdur muhakkak.
Tabii.
Konuşmuşuzdur ama bu arada Birce Akalay'ı takipten çıkmasıyla ilgili konuştuk. Hala da duruyor.
Hepiniz bizi takip ediyorsunuz.
Ama bak takip yok, bir şey yok.
Ha, hayır, izliyorsunuz anlamında.
Olacak şey değil.
Şimdi İbrahimciğim o zaman madem izliyorsun.
İzliyorlar tabii.
Bak bu kalsın lütfen. Bak güzel bizim orada güzel reklamımız oluyor. Lütfen onu bak. Yayından sonra bakacağım İbrahim. Ha.
Şu an duruyor.
Sadece adamı kaldı rahatsız.
<laughs>
<laughs> Çok çıplak.
Yan yana. Olmadı, yakışmadı.
Olmadı bak. Biz kalalım İbrahimciğim. Biz orada duralım, tamam mı? İbrahim Kutay'ı da çıkarabilirsin. Biz orada duralım. Şimdi sadece bize açıklama yapar mısın? Böyle arkada siyah fonda böyle beyaz yazı. Sen bizi neden koydun? Sen bizi neden paylaştın?
Yazık adam şu an yaptığına yapacağına pişman oldu.
<laughs> Sevdiğinden mi?
<laughs>
Seviyor bizi. Aa evet, TV8'de dizisi var ama şimdi bir yani bu farklı bir şey yani.
Evet doğru. TV8'i takip ediyordur.
Hani biz